Selamlar. Bugün Google görüntülü reklamlardan bahsediyor olacağız. Genelde bir Google Ads kampanyası oluşturuyorsanız ilk aklınıza gelen arama kampanyasıdır. Ee, onunla başlarsınız. Benim de tavsiye ettiğim bu yönde. Çünkü insanlar ürün ya da hizmetinizi aradığınızda o ürün ve hizmetle ilgili onların karşısına çıkıyorsunuz. Ee, biraz marka bilinirliği elde ediyorsunuz. Eğer reklamlarınızı kendiniz veriyorsanız şayet biraz panele alışıyorsunuz, kitlelere alışıyorsunuz. İnsanlar hangi arama terimlerinden geliyor? Biraz bunu öğrenmiş oluyorsunuz. Web sitenize iyi ve kaliteli e, trafik çekmiş oluyorsunuz. Ancak daha sonra sadece arama kampanyası pek yeterli gelmiyor. Çünkü normal şartlarda bizler bir şeye ihtiyacımız olduğunda, gerçekten satın alma anı geldiğinde bildiğimiz ve tanıdığımız markalardan satın alma sürecini tamamlamak isteriz, öyle değil mi? Yani markete girdiğinizde eğer fiyata bakan biri değilseniz, yani fiyat öncelikli bir satın alma tercihiniz yoksa şayet yapacağınız şey karşınıza en sık çıkan markayı tercih etmek ya da daha önce deneyimlediğiniz bir markayı tercih etmek olacaktır ki bu yüzden çok bilinen markalar da çok yoğun bir şekilde hala T V reklamlarını kullanırlar. Niye? İnsanların karşısına mümkün olduğunca sık çıkmak, açık hava reklamları da böyledir ve satın alma kararı verdikleri yer olan marketlerde, perakende için söylüyorum, onların kendi markalarını tercih etmelerini sağlamak ya da dijital ortamda kendi markalarını tercih etmelerini sağlamaya amaçlıyorlar. Aslında Google görüntülü reklamların bir amacı da insanların zihninde sunduğumuz ürün ve hizmetle ilgili bir marka bilinirliği oluşturmak, zihinlerinde markamızla ilgili bir algı sağlayabilmek ve satın alma kararı verdiklerinde Google'da ürün ya da hizmetimizi aradıklarında bize karşı hissedecekleri güvenle satın almayı tamamlamak. Bu yöntemlerden bir tanesi. Ya da sunduğunuz ürün ya da hizmete gerçekten ihtiyaçları olup olmadıklarından da emin olmayabilirler. Yani şöyle düşünün, bir e-ticaret sitesiniz, kıyafet satıyorsunuz. Biz kadınların genelde satın almasak da alışveriş sitelerine girerek kıyafet bakma ve fiyatı uygunsa satın alma durumumuz vardır ya da modeli hoşumuza gittiyse satın alma durumumuz vardır ki bence özellikle Y kuşağı erkeklerinde de bu eğilim var, inkar etseler de. Şimdi bu noktada bir tekstil mağazası, bir kıyafet mağazası, ayakkabı mağazasıysanız insanların karşısına ilgi alanlarına göre çıktığınızda ya fiyat uygunmuş satın alayım diyerek web sitenizi ziyaret ettiklerinde satın alma eyleminde de bulunabilirler. Bu yüzden Google görüntülü reklamları kullanabiliriz, kullanmalıyız ve en önemli avantajı da aslında remarketing, yeniden hedefleme dediğimiz kısım. Web sitemizi ziyaret eden, sosyal medyadan, organikten, arama reklamlarımızdan web sitemizi ziyaret eden ama satın alma eyleminde bulunmayan ya da web sitemizi ziyaret etti, satın aldı, bununla beraber satın aldığı ürün Birkaç ay sonra tekrar alabilme ihtimali olan bir ürün. İşte evcil hayvan ürünleri satıyorsanız kedi maması, köpek maması, genelde bunlar periyodik zamanlarda işte ayda bir, iki ayda bir, üç ayda bir tekrar satın alınması gerekir. Eğer ki müşteri segmentlerinizi buna göre yapılandırdıysanız mevcut kitlenizi yeniden hedefleyeceğiniz müşteri listelerinize yönelik remarketing reklamlarıyla onlara tekrar satın almaları için hatırlatma yapabilirsiniz. Ki yoğun olarak da aslında görüntülü reklamların en yaygın kullanıldığı kısım remarketing ama biraz önce de söylediğim gibi aslında marka bilinirliği oluşturmak, markanızın tercih edilebilirliğini arttırmak, insanların satın alma kararı verdiklerinde sizin markanızı hatırlayarak tercih etmelerini sağlayabilmek amaçlı önerebilirsiniz. Yine bir spor ayakkabı mağazası olduğunuzu ve krampon sattığınızı varsayıyorum. Kramponları eskimiş ama daha satın almaya karar vermemiş biri o sırada kramponla ilgili arama yapmıyor olabilir. Ama siz onu ilgi alanından e, dolayı hedefleyerek reklamlarınızı karşınıza çıkartabilirsiniz ve fiyat performansınız da uygunsa şayet hadi satın alayım eylemini aslında karar vermeden önce de gerçekleştirebilir. O yüzden görüntülü reklamları kullanmalıyız diyerek hemen ders hesabımıza geçiş yapıyoruz. Daha önceki videolarımızı izleyen arkadaşlar aslında biliyorlar, e, Survivor Dijital Akademi olarak dijital medya eğitimlerimiz var. Aynı zamanda bir akademi bünyesinde de oluşturduğumuz dijital medya eğitimlerimiz var. E, bizimle iletişime geçerek öğrenebilirsiniz Survivor nokta com nokta tr üzerinde. Dijital medya eğitimlerimizin haricinde Survivor Dijital Ajans kısmımızda da reklam verme konusunda sizlere yardımcı oluyoruz. Eğer Google reklamlarınızdan daha fazla verim elde etmek, hesabınızı yönetmeyle ilgili süreci bir uzmana devrederek asıl işinize odaklanmak istiyorsanız Survivor nokta com nokta tr üzerinden mutlaka bizimle iletişime geçin ve uzman arkadaşımız ya da benimle online bir toplantı yaparak ihtiyaçlarınızı tespit edelim ve reklamlar konusunda sizlere destek sağlayalım. Bu konuda memnuniyet duyarız. Hemen şöyle bir yeni kampanya oluşturuyoruz. Yapay zekanın çok fazla devrede olduğunu biliyorsunuz, öyle değil mi? Yani Google artık makine öğrenimine daha fazla süreci yönlendiriyor. O yüzden teklif stratejilerini de hep akıllı öğrenmeye yönelik öneriler kısmında bize veriyor. Yani ben hedefim satış dersem şayet yapay zekaya, reklamlarımı bu satış hedefine göre e, optimize edecek önerilerle, uygulamalarla, iyileştirme tavsiyeleriyle geliyor olacak. Bu yüzden burada doğru hedefi seçebilmemiz önemli. Tabii burada benim hedefim satış ama aslında web sitemde e-ticaret satışı yapmıyorum. İnsanların beni telefonla aramasıyla satışımı gerçekleştiriyorum. Bu durumda aslında hedefimiz satış değil, potansiyel müşteri. Yani bu ayrımı doğru yapabilmemiz önemli. Daha sonra bu hedef seçmeyle ilgili de ayrıca daha detaylı bir kılavuz oluşturuyor olacağız. Şimdilik şöyle söyleyelim. Bilinirlik ve markayı dikkate alma diyelim. Yani birazcık böyle ürünümüzü aslında tanıtmak istediğimiz bir Reklam kampanyası oluşturduğumuz bir e, varyasyonu yapalım ama dediğim gibi aslında bizim amacımız biz e-ticaret ise şayet dinamik görüntülü reklamlarla insanlara görüntüledikleri, daha önce web sitemize görüntüledikleri ürünleri göstererek reklam yapabiliriz. E, Max Performans kampanyaları da yine görüntülü reklamların da içerisinde bulunduğu en verimli uygulamalardan biri, yine satış hedefiyle e, bunu yapabiliriz ya da eğer bir form doldurma hedefimiz varsa, örneğin e, bir emlak gayrimenkul işindeysek şayet ve web sitemiz bir e, açılış sayfamızda bir form varsa, bir WhatsApp butonu varsa potansiyel müşteri hedefini de tercih edebiliriz. Ya da sıfırdan bir web sitesi oluşturmuş olalım. Bu sıfırdan oluşturduğumuz web sitesine başlangıçta S E O'da oturmadığından dolayı yoğun bir trafik çekmek istiyoruz. Daha sonra bu gelen trafiği filtreleyerek segmentlere ayırıp daha hedefli reklam kampanyaları yapmayı kurguluyoruz. Böyle bir seçenek olduğunda da web sitesi trafiğini tercih edebiliriz. Yerel mağaza ziyaretleri ve tanıtımlar burada bizi Max Performans kampanyalarını yönlendiriyor ama dönüşümlerimiz doğru kurulu değilse Max Performans kampanyaları kesinlikle işe yaramayacaktır. O yüzden e, buradan biraz e, bahsetmeden hızlı geçiyorum. Uygulama tanıtımı için de bir uygulamanız varsa şayet e, yapabileceğiniz bir reklam modeli yine bunun üzerinden de daha sonra konuşuyor olacağız. Biz şimdilik bilinirlik ve markayı dikkate alma dediğimizde bize zaten üç tane reklam modeli öneriyor. Bakın arama ağı yok artık burada. Niye? Çünkü genelde arama ağında insanlar bildikleri ürün ya da hizmeti ararlar. E, fakat bilinirlik elde etmek istediğimizde bizi bilmedikleri için aslında insanların karşısına mümkün olunca yoğun bir şekilde çıkarız. Ve bunu da ancak video gibi, görüntülü reklamlar gibi e, reklam modelleriyle yapabiliriz. Talep yaratma ve video reklamları yine daha sonraki konularımız olacak. Hemen görüntülü reklam ağına tıklayalım ve işletmemizin web sitesini, linkini yapıştıralım buraya. Google'a gelelim. Bahçe çiçekçiliğin görüntülü reklamlarını oluşturalım. Mesela bir çiçekçiymişiz ve e, görüntülü reklamları kullanmak istiyoruz. Diyelim, geldik. Reklamlarını yazdık. Kampanyamızın adını ne diyelim? Bilinirlik bir diyelim. Devam diyelim. Yeni kampanya başlat diyelim. Dersteki öğrencilerimizin oluşturduğu taslakların üzerine. Yine burada kampanyamızın aslında yer hedeflemesinde tüm ülkeler ve bölgeler otomatik olarak seçili geliyor ama daha önceki videolarımızda bahsetmiştim. Biz tüm dünyaya hizmet sunuyor olsak bile spesifik yer hedeflemeleriyle bölümlendirmeler, segmentler yapıyor olmamız lazım. Çünkü hangi bölgenin bize daha iyi performans gösterdiğini daha sonra yer raporlarından e, görerek orada teklif arttırımlarımızı ayarlayabiliyorduk. E, bu noktada yine bir çiçek hizmeti sunuyorsak şayet, e, spesifik olarak eğer sadece İstanbul içerisine hizmet veriyorsak İstanbul'u ya da tüm Türkiye'ye hizmet veriyorsak yine tüm Türkiye'yi seçebiliriz. Fakat burada yapmamız gereken şeylerden bir tanesi neydi? Dedim ya biraz önce de segmentlere ayırabilmek. Başka yer seçenekleri, varlık gösterdiğimiz yerde bulan kullanıcılar, Hemen şuraya girelim mesela. Türkiye dedim. Niye tüm Türkiye'yi ayrıca İstanbul'da hedefledim? Tamam, tüm Türkiye'de reklamım gösterilsin ama Elazığ'dan bugüne kadar hiç sipariş almamışımdır. İstanbul'da benim satışlarımın yüzde altmışını oluşturuyordur. E bu durumda tabii ki İstanbul'da teklif arttırımını daha fazla yaparak daha fazla gösterim elde etmeyi isteyebilirim. Sadece İstanbul'da hedefleyemez miyim? Tabii ki sadece İstanbul'da hedeflerim. Bu biraz bütçeyle alakalı ama şimdi burada bizim sistemimiz çiçekçi olduğu için tüm Türkiye'ye gönderiliyor olsun. İstanbul'da ayrıca hedeflemiş olduk. Bunu yine daha önceki videolarımızda bahsetmiştik. Varlık gösterilen yeri seçtiğimizde bu yerde bulunan ve bu yerlere düzenli giden kullanıcıları hedeflemiş oluyoruz. Dil hedefleme kısmına gelirsek de şayet e, genelde arama kampanyalarında biz tarayıcı diline göre hedefliyorduk ve insanları Türkçe ve İngilizce tarayıcılar kullanabilme ihtimallerinden dolayı ki Türkiye'de yoğun olarak yapılıyor. nokta com nokta tr'yi, Google nokta com nokta tr'yi sadece kullanmıyoruz. Google nokta com'u da kullanıyoruz. Hem Türkçeyi hem İngilizceyi seçin derdik. Bu sefer müşterilerimizin konuştuğu dili nereden anlıyor? Reklamların yayınlandığı sitelerden anlıyor. Bu yüzden müşterilerin konuştuğu dilleri seçin kısmında e, biz reklamlarımızın gösterileceği yerleri de hedeflediğimizden dolayı burada sadece eğer Türkçe bir e, reklam yayınlıyorsak sadece Türkçeyi seçmemiz mantıklı. Böylece Türkçe yayın yapan sitelerde gözükecektir. Eğer burada İngilizceyi seçersek İngilizce yayın yapan sitelerde de gösterilecektir. Reklam rotasyonu şimdilik bu şekilde kalsın. Reklam zaman planlaması bu şekilde kalsın. Cihazlar kısmına geldik. Cihazlar bizim için önemli. Niye? Reklamlarımız hem bilgisayarlarda hem cep telefonlarında hem tabletlerde yayınlanabilir ya da belirli cihaz modellerine göre veya işletim sistemlerine göre reklamlarımızı yayınlamayı tercih edebiliriz. iPhone aksesuarları sattığınızı varsayıyorum. Bu durumda Android telefonları hedeflemenizin bir anlamı yoksa şayet sadece iOS'u hedefleyebilirsiniz. Hemen şöyle diğer ayarlar kısmına gelelim tekrardan. E, dinamik reklamlar, eğer e, biz gerçekten bu çiçekçinin reklamlarını yönetiyor olsaydık bir veri feed'ini de yine aynı şekilde buraya bağlayarak, hesabımızı bağlayarak aslında insanlara görüntüledikleri çiçekleri yeniden gösterme ihtimalimiz e, oluyordu. Ya da işte siz belirli dönemlerde belirli insanlara çiçek gönderiyorsanız şayet düzenli olarak işte her ay sevgilinize çiçek gönderiyorsunuz. Bu durumda yine size ayda bir hedefleyecek bir segmentasyonu burada yaparak dinamik reklam feed'i ile e, tekrar çiçeklerini hatırlatma ihtimali olacaktı. Hatta satın aldığınız çiçeği yeniden hatırlatma ihtimali dinamik reklam feed'i ile olacaktı. Başlangıç ve bitiş tarihi dönemsel bir görüntülü reklam kampanyası yapıyor olsaydınız bitiş tarihinde girebilirdiniz. Burada dönüşüm kısmı önemli. Görüntülenme dönüşümlerinde bir kullanıcı reklamı görüntüledi ancak tıklamayıp daha sonra bir dönüşüm işlemi yaptığında gerçekleşiyor. Varsayalım ki hani bahsettim ya, marka bilinirliği için reklam yapıyoruz. İhtiyacı yok. Bizim Çiçeğimizi gördü. Biraz sonra çiçek siparişi vermek için Google'da işte çiçek gönder diye aradı. Reklam seçenekleri içerisinde arama reklamımızı gördü. Tıkladı veya organik sonuçlarda bizi gördü, tıkladı ya da direkt aklına geldik ve tıkladı ama görüntülediğinde değil de daha sonra tıklamıştı. Bu görüntülenme dönüşümleri sayesinde aslında bunu bir dönüşüm olarak e, yine bu gösterimlere atfetmiş olacak. E, içerik hariç tutma kısmına gelelim. Burada ben genelde park edilmiş alan adlarını, ekranın altı kısmını hariç bırakmanızı öneriyorum. Sunduğunuz ürün ya da hizmete göre küfür, kaba dil, eğer bir çocuk ürünü satıyorsanız şayet çatışma, trajedi gibi farklı farklı kategorileri de hariç tutabilirsiniz ama Google'un burada da yazdığı gibi garanti edemez. Çünkü bu konuda hala yapay zekanın öğreneceği çok fazla şey var. E, dinamik reklamlar için veri feed'inden bahsettik. Kampanya U R L seçenekleri daha sonrası için hemen sonraki kısma gelelim. Bütçe kısmı önemli. Google görüntülü reklamların bütçesi her zaman arama ağından daha düşüktür. E, bununla beraber belirleyeceğimiz bütçe aslında ne kadar bir gösterim elde edeceğimizi de belirleyecek olan bir şeydir. Evet, şöyle hemen ekranın sağ kısmına baktığımızda da zaten bize bütçeyle alakalı olarak bir tahmini performans veriyor. Günlük iki yüz elli lira, beş yüz lira, bin lira gibi verebiliriz. Burada çok düşük bütçe tutarsak reklamımız hiç gösterim almayabilir. Ortalama bir değer belirlemenizde fayda var. iki yüz elli liralık bir günlük bütçe yazalım. Görüntülenebilir gösterimler, dönüşümler ve dönüşüm değeri diye üç tane seçenek verdi bana burada. Eğer ben bu çiçekçinin reklamlarını gerçekten yönetiyor olsaydım mutlaka dönüşüm değerini seçiyor olmam lazımdı. Niye? Zaten bir dönüşüm takibini yapılandırmıştım. Bununla beraber dediğim gibi eğer doğru bir dönüşüm takibi yapmadıysam, ilk defa reklam veriyorsam, yeterince satışım yoksa dönüşümleri kurguladım ama yeterince makine öğrenimi sağlanan dönüşümüm yok. Yani bir ay içerisinde en az elli tane dönüşüm elde etmedik. Bir tane, iki tane var. Bu durumda görüntülenebilir gösterimlere odaklanmak en mantıklısı olacaktır. Burada bin gösterim başı maliyet teklifinize girin. Bakın on lirayı ben şeyde veremem. Arama kampanyalarında ortalama takımın başı maliyeti on lira olan sektörleri bulmak artık çok zor ee, gerçekten. Ama burada iki yüz elli liralık bir günlük bütçe ve bir bin gösterim başı maliyetle e, on liralık bir bütçeyle yapabiliyorum ve bana ortalama görüntülenme başı maliyetin üç seksen sekiz ila dokuz yetmiş bir arasında olacağını, iki yüz kırk bir bin ila beş yüz otuz bin arasında gösterim elde edebileceğini tahmini performans olarak e, veriyor. Hemen şuradan devam edelim. Optimize hedefleme aslında son dönemde Meta tarafında da yoğun bir şekilde karşımıza çıkan e, bir reklam Hedefleme seçeneği. Yapay zeka diyor ki bana ne kadar geniş bir veri kitlesi verirsen şayet ben o veri kitlesi içerisinden senin e, ürün ya da hizmetini satın alacak kişileri o kadar iyi öğrenebilirim ve bu öğrenme sayesinde de e, reklamların en iyi performansı gösterir. Segmentasyon ne kadar dar olursa benim öğrenme sürecim o kadar fazlalaşır ve öğrenme sürecim uzadıkça da senin kampanya performansın kötü olur. Bu bir akıllı reklam teklif stratejisinde, yani dönüşüm ya da dönüşüm değerini izlediğimizde doğru olan ve geçerli olan bir teklif stratejisi türü optimize hedeflemeyi de kullanmalıyız bu noktada. Bununla beraber ben eğer gösterimlere odaklanıyorsam şayet zaten yapay zeka benim neyi hedeflediğimi, neyin benim için değerli olduğunu bilmiyor. Sadece mümkün olduğunca sık göstermeye odaklanacak. O yüzden optimize hedeflemeyi kullanmam gösterim odaklı bir kampanyada doğru bir mantık olmayacaktır. Evet, optimize hedeflemenin ne olduğunu kavradıysak şayet e, biz gösterimlere odaklanan marka bilinirliği kampanyası oluşturduğumuz için şu anda hemen buradan optimize hedefleme değil, hedefleme ekliyoruz. Burada kitle segmentleri, demografi, anahtar kelime, konu ve yerleşim hedeflemesi yapabiliyoruz. Kitle segmentleri Google insanları belirli kategorilere göre segmente ediyor. İşte nedir bu? Belirli hizmetlerle ilgili araştırma yapanlar, belirli ürünlerle ilgili araştırma yapanlar, belirli davranışlarda bulunanlar ve bunları biz görüntülü reklamcılıkta olduğu gibi aramanda da aslında hedefleyebiliyorduk biliyorsunuz. Burada kitle segmentlerimizi seçebiliyoruz. Ayrıca bir kitle segmentleriyle ilgili video çekeceğim. Bununla beraber çok düz mantık kurabilirsiniz. Çiçekçilikle ne ilgilenebilir mesela burada? Evet, hediye aradık. Hediye sepeti. Hemen şuradan tekrar hediye sepeti. Yani pazardaki kitle dediği şey şu. Satın alma davranışında bulunmak için insanların araştırdığı e, konular. E, hediye sepetleri, kişiye özel hediyeler ve hediyeler ve özel günlerle ilgilenenler bizim için gayet mantıklı. E, yine çiçekler var. Hemen çiçek göndermekle ilgili siteleri ziyaret etmiş. Çiçek, daha önce çiçek göndermiş internetten ya da çiçek göndermek için yine işte çiçek sepetine e, veya başka sitelere girenler gibi hemen şöyle seçebiliriz. Ve bir de burada baktığınızda işletmenize etkileşimde bulunma biçimleri. Biz Google Analytics'i e, bağladığımızı varsayıyorum ve bu kampanyanın bir dönüşüm kampanyası olduğunu varsayıyorum. Bu durumda remarketing için kendi kitle segmentimizi hedefleyebiliriz. Yine detaylı bir remarketing videosu olacağı için bunu birazcık hızlı bir şekilde geçiyorum. Pazardaki kitle seçenekleriyle e, bırakalım. Optimize hedefleme hala açık. Biz şu an bunu kapatıyoruz. Niye? Dedim ya, biz bilinirlik için gösterime yönelik bir görüntülü reklam kampanyası yaptık.
Burada demografiye geldik. Bu tabii çiçekle alakalı olduğu için çok fazla bir daraltma yapmamıza gerek yok aslında. Herkes her yaştan çiçek gönderenler var ama e, varsayalım ki siz ebeveynlere yönelik bir kampanya yapıyorsunuz. Yine e, segmentasyonda kampanyamızda kullandığımız kreatiflerde belirli yaş gruplarını hedefliyorsak şayet buradan e, yaş daraltması veya cinsiyet hedeflemesi yapabiliriz. Konular kısmına gelelim. Buradaki konular bizim sunduğumuz ürün ve hizmet ilgili olmak zorunda değil. Yani sonuçta çiçek gönderecek kişi bir haber de okuyabilir, öyle değil mi? Ya bu mantıkla düşünebilirsiniz. Bu konular yayın yapan web sitelerinin, bizim reklamımızın gösterileceği web sitelerinin konu segmentlerini veriyor. O yüzden çok fazla bir daraltma yapmama gerek var mı? Bence gerek yok. Bununla beraber eğer çok spesifik bir ürün veya hizmet sunsaydım, finansal bir hizmet sunuyor olsaydım belki de finans hizmetlerini sadece hedefliyor olacaktım. Para göndermek, para transferiyle alakalı ama yine bu noktada şey gibi düşünmeyin. Finans hizmetlerinde bulunan insanlar aynı zamanda haber de okuyordur. Ya gayrimenkulle ilgili siteleri de ziyaret ediyordur. Çok fazla bir spesifik bir daraltma yapmanın çok fazla bir anlamı yok. Bir de anahtar kelimeler var. Yine anahtar kelimemi buraya yazdığımda Ekşi Sözlüğün bir çiçek sepetiyle ilgili bir sayfası varsa veya çiçek göndermekle ilgili bir sayfası varsa o sayfayı ziyaret eden birinin karşısına yine benim reklamım çıkabilir. Ee, yine buradaki anahtar kelimelerde yayın yapan sitelerde bulunan anahtar kelimeler çiçekle ilgili bir içerikte ekleyebilir miyiz? Tabii ki ekleyebiliriz ama sattığımız üründe yine e, çok spesifik olacaktır. O yüzden bunu yapmamak gerekiyor. Anahtar kelimeleri çok hedeflememiz gerekiyor ama dediğim gibi potansiyel müşteri kampanyası yapıyorsunuz. Anahtar kelimelerle alakalı hedeflemeler yapabilir misiniz? Yapabilirsiniz. Mesela uluslararası para transferi ile alakalı olarak bir hizmet sunuyorsunuz ve bir bilinirlik elde etmek istiyorsunuz. Anahtar kelime olarak bu sefer neyi hedefleyebilirsiniz? Yurt dışı tatil, yurt dışına seyahat, yurt dışı iş görüşmesi, yurt dışı yüksek lisans. Bu videoları izleyenler yurt dışına çıkıyorsa şayet zaten bu videoları izleyenler yurt dışı ile ilgili araştırma yapıyorlar. Sizin reklamınızı bu videoların altında, üstünde, kenarında yayınlandığı yerlerde ya da bu makalelerin yayınlandığı yerlerde görecekleri için e, bir para transferine ihtiyaç duyduklarında yurt dışına çıktıklarında sizin e, reklamınızı gördükleri için sizinle etkileşime geçebilirler. Yani bizim sunduğumuz ürün ve hizmeti kullanan kişinin, kullanıcının ziyaret edebileceği sitelere göre burada segmentasyonu yaptığımızı tekrar söylüyorum. Bunun dışında yine hedeflemelerde yerleşimler var. Yerleşim hedefleme çok daraltan bir şey. Binlerce videoluk, binlerce e, web sitelik bir listemizin olması lazım. Ama bazen çok spesifik bir ürün ve hizmetin tanıtımını yaptığımızda, örneğin biraz resmi bir hizmetin tanıtımını yapıyoruz. Öyle çok alakasız içeriklerde yayınlanması riskli ya da bir bağış kurumunun reklamını yapıyorsunuz, görüntülü reklamları. O yüzden Yayınlanacak sitelerin hangilerinin olduğu önemli. Bu durumda bu görüntülü reklamları oluşturmadan önce bir yerleşim listesi e, oluşturuyor olmanız gerekiyor ki burada o reklamlarınız sadece o sitelerde yayınlansın. Biz şimdi ne yaptık aslında? Sadece şeyi hedeflemiş olduk. E, pazardaki kitleyi hedeflemiş olduk. Ama burada göz ata gelirseniz e, demografi, yakın ilgi alanı, e, kendi verilerimize göre ya da farklı özel segmentler üzerinden yapabilirsiniz. Dediğim gibi burası için ayrıca bir video çekeceğiz. Şimdi hızlı bir Google görüntülü reklam ağı kampanyasını ilk adımı nasıl oluşturabileceğinizden bahsetmek istedim. Hemen sonraki adım diyelim. Ve yeni reklam oluştura geldik. Reklam oluşturma kısmında bize e, duyarlı görüntülü reklam modelini veriyor. Aslında biz iki türlü reklam oluşturabiliyoruz. Duyarlı görüntülü reklamlar bizim verdiğimiz görsellerden ve e, başlık ve açıklamalardan e, Google'un reklam yayını yapan sitelerdeki birçok alanına göre otomatik olarak boyutları kendisi oluşturuyor ve buna göre reklamları yayınlıyor. Böylelikle bir tasarım aslında maliyeti sürecinden kaçınmış oluyoruz. Bir de yükleme reklamlar var. Kendimiz tasarımları farklı boyutlarda hazırlayıp Google'a yüklüyoruz ve Google bizim tasarımlarımızı yayınlıyor. İkisi arasındaki fark nedir? Duyarlı görüntülü reklamda Google kendisi otomatik olarak boyutlarını ayarlıyor demiştik. Yükleme reklamlarda da biz kendi tasarımlarımızı Google'un istediği boyutlarda hazırlayıp yüklüyoruz. Ee, yükleme reklamlar biraz daha marka bilinirliği isteyen, kendi kampanyasını, ürün ya da hizmetinin markasını direkt olarak tanıtmak isteyenler için. Duyarlı görüntülü reklamlarsa birazcık daha e, geniş erişim sağlayabilmek için. Çünkü duyarlı görüntülü reklamların bin gösterim başı maliyeti normal standart yüklem, yükleme reklamlara göre daha avantajlı. Burada resimlerimizi, e, logomuzu, açıklamamızı, işletmemizin adına videolarımızı yükledikten sonra reklam oluştur dediğimizde anında inceleme, onay ve yayın sürecine giriyor olacak. Reklamı nasıl oluşturacağınız en iyi reklam uygulamaları, hedeflemelerin daha detaylı anlatımı ikinci ve üçüncü videolarda olacak. Bu giriş videosuyla aslında birazcık daha hızlı bir şekilde görüntülü reklamların temel mantığını anlamanızı ve bu reklamları kullanabilmeye başlamanızı e, sağlamayı amaçladım. Umarım işe yaramıştır. Sorularınız olursa lütfen yorumlarda yazın. Elimizden geldiğince yorumlara bakarak yanıtlamaya çalışıyoruz. Bununla beraber yorumlarda yanıt alamıyorsanız şayet Survivor nokta com nokta tr üzerinden bizimle iletişime geçebilirsiniz. Hem eğitim almak için Survivor Akademi kısmımızda hem de reklamlarınıza profesyonel destek almak isterseniz şayet e, uzmanlarımızla görüşme sağlayabilirsiniz. Size bu konuda hizmet sunmaktan mutluluk duyarız. E, diğer videolarımız dediğim gibi birazcık daha gelişmiş ayarlar yapmanız yönünde olacak. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.